Seni benden başka isteyen olmuş. Bir yol bulup haber veremedin mi? Gelinlik giyerken gözlerin dolmuş. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Kimleri kırmaktan korkup da sustun? Başka bir dünyanın yolunu tuttun. Verdiğin sözleri çabuk unuttun. Sevdiğim biri var diyemedin mi? Kimleri kırmaktan korkup da sustun? Başka bir dünyanın yolunu tuttun. Verdiğin sözleri çabuk unuttun. Sevdiğim biri var diyemedin mi?